Sevgili arkadaşlar, hadi gözümüz aydın. Yalova Emniyet Müdürlüğü'nde Tuğyan ve Sultan ifadeleri alındı. Şu an adliyeye sevk ediliyorlar. Muhtemelen nöbetçi adliyeye sevk edilip oradan da tutuklanma gelecektir. Hepimizin gözü aydın. Çok mutluyum. Hepinizi çok seviyorum. Oğlum arkada uyuyor. <laughs> O yüzden kusura bakmayın lütfen. Biliyorsunuz hafta sonları ben de bu şekilde duygularımı, sevincimi sizinle paylaşmak istedim. Hepinizi çok öpüyorum. Gözümüz aydın. Sevgili arkadaşlar, çok şükür. Sultan'a söylemiştim aslında daha önce. Gel devletin sıcak kollarına sığın diye. Sultan bugün itiraf etti ve hepimizin gözü aydın olsun. Güllü ablamız mezarında artık rahat rahat uyusun arkadaşlar. Hepimizden, hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Hep birlikte başardık. Hep birlikte rahat uyu Güllü ablamız. Rahat uyu. Artık senin evlatların biziz. Evladın olarak gereğini yaptık. Rahat uyuyabilirsin. Mekanın cennet olsun.